Hoş geldiniz çocuklar. Alfabemizi görüyorsunuz. Ee, peki bu alfabemizdeki hangi harfler simetrik? Bir bakalım. Mesela A harfine bakalım. Şöyle yapmaya çalıştım. Olmadı. İki eş parça elde etmedim. Peki şöyle yapsam acaba olur mu? Uzaklığına bakıyorum. Aynı. Burası da oldu. Bu şekilde bakın iki eş parçaya ayırabildim. Demek ki A harfi simetrikmiş. Peki B'ye bakalım. Şöyle yapsam simetrik olabilir mi? Şimdi ilk bakışta olmuş gibi görünüyor. Fakat şuradaki boşluk daha büyük bakın. Bu küçük. Olmadı. Peki şöyle yapsam iki taraf aynı olmadı. Demek ki B harfimiz simetrik değil çocuklar. Peki C'ye bakalım. Mesela şöyle yapsam burada boşluk var, olmadı. Peki şöyle yapsam uzaklığına bakıyorum. İki parça da eş mi? İki parça da eş. Demek ki C harfi de simetrikmiş çocuklar. Ç'ye bakalım. Şöyle yapsam yine burada boşluk kaldı. Olmadı. Peki C gibi yapsam şöyle. Ama burada noktası var. Demek ki Ç harfi simetrik değil çocuklar. Peki D'ye bakıyorum. Şöyle yapsam yukarıdan aşağıya olmadı. İki eş parça elde edemedim. Şöyle yine çapraz bir şekilde yapsam yine iki eş parça olmadı. Peki şöyle yapsam soldan sağa. Evet, iki eş parçaya ayırabildim çocuklar. Demek ki D harfi simetrikmiş. Peki şöyle yapsam olmadı. E harfi. Soldan sağa yapayım şöyle. İki eş parça oldu mu? Buralar aynı. Burası da aynı. Evet, iki eş parçaya ayırabildim çocuklar. Demek ki bu da simetrikmiş. Peki F'ye bakalım. Böyle olmadı zaten. E gibi yapalım onu da. Soldan sağa veya sağdan sola. E, burası boş kaldı. Olmadı. Demek ki F harfi simetrik değil çocuklar. G harfine bakıyorum. Şöyle yapsam olmuyor. Şöyle yapsam yine olmadı. G harfi simetrik değil. Yumuşak G'ye bakalım. Şuradan yapsam olur mu acaba? Bakın yine şuralar farklı oldu. Bu da simetrik değil. Peki H harfine bakıyorum. Şöyle yapsam soldan sağa İki eş parça aynı oldu mu? Evet oldu. Demek ki H harfi simetrikmiş çocuklar. Hatta şöyle de yapabiliriz bakın. Yine iki eş parça elde ettim. Demek ki H harfi simetrikmiş. I'ya bakalım. Şöyle yapsam bakın ikiye bölmüş oldum. Bu da simetrik. Veya şöyle de yapabiliriz bakın. Bu da simetrik. Peki i'ye bakalım. Şöyle yaptığımda bakın işte size iki eş parça. Bu da simetrikmiş demek ki. Peki J harfine bakalım. Olmadı. Böyle de olmadı. Demek ki J harfi simetrik değil. K'ye bakalım. Şöyle yapsam olmadı. Şöyle soldan sağa yapsam. Bakıyorum şimdi burası, burası aynı. Şurası aynı. Uzaklık aynı. Oldu çocuklar. Demek ki K harfi de simetrikmiş. L harfine bakalım. Böyle yapsam burası var, olmaz. Şöyle yapsam olmaz. L harfi de simetrik değil. M'ye bakalım. Şöyle yapsam soldan sağa veya sağdan sola yapıyorum. Eş olmadı. Peki şöyle ortadan ikiye bölebilir miyim şuradan? Bakıyorum. Evet. İki eş parçaya ayırabildim. Demek ki M harfi de simetrikmiş. Peki şöyle yapsam N harfini olmadı. Şöyle yapsam yine olmadı. N harfi simetrik değil çocuklar. O işte simetrik veya bakın yine simetrik. İki eş parçaya ayırabiliyorum. O harfi simetrik çocuklar. Bakın bu şekilde de oldu. Peki Ö'ye bakıyorum. Şu noktaları iki tarafa ayırabilirsem şöyle. Demek ki Ö harfi de simetrikmiş. P'ye bakıyorum. Olmadı. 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 P simetrik değil. R'ye bakıyorum.
Olmadı. İki parçaya ayıramıyorum gördüğünüz gibi. Bu da simetrik değil. S'ye bakalım. Şöyle yapsam simetrik olur mu? Şimdi ilk etapta olmuş gibi görünüyor. Fakat bakın şurada bu var. Karşısına bakıyorum, o yok. Bu şekilde simetrik olmadı. Şöyle yapsam burada bu var. Çizginin sol tarafında o yok. Yine olmadı. Bakın sol tarafta bu var ama sağ tarafta bu yok. Demek ki S harfi de simetrik değil çocuklar. S simetrik değilse Ş de simetrik değildir. Çünkü şeklen birbirinin benzeri. Peki T'ye bakıyorum. Şöyle yapsam olur mu? Olmadı. Yukarıda uyumsuzluk oldu. Şöyle tam ortadan yapsak iki eş parçaya ayırabildim mi? Bakıyorum. Evet. İki eş parçaya ayırabildim. Demek ki T harfi simetrik. U'ya bakalım. U'yu da şöyle yapıyorum. Yukarıdan aşağıya doğru. Bakın sol taraf ile sağ taraf simetrik. Eş parça. Demek ki U harfi de simetrikmiş çocuklar. Ü'ye bakalım. Ü'yü de aynı şekilde yapalım. Yukarıdan aşağıya doğru çizgimi çekiyorum ve gördüğünüz gibi iki eş parçaya ayırabildim. Demek ki Ü de simetrik. V'ye bakalım. Şöyle yapsam olmadı. Şöyle yapsam burada bu var. Sol tarafta. Sol tarafta da var. Bakıyorum iki parçada eş. Demek ki V harfi de simetrikmiş çocuklar. Peki Y'ye bakalım. Yine yukarıdan aşağıya doğru yaptığımda bakın Y harfi de simetrik. Z'ye bakalım. Şöyle yapıyorum. Burada bu var. Sol tarafta var mı? Yok. Olmadı. Peki şöyle yapsam. Burada bu var. Yukarıda var mı? Yok. Demek ki Z harfi simetrik değil. Peki şu H harfinin simetri çizgisini de çekelim. Şöyle. I'yı da böyle yapmıştık. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur çocuklar. Ee, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum.